Merhaba arkadaşlar ee, yine şimdi şarkı açacağım ve dans edeceğim gerçekten kafam e, resmen bulanık çünkü sıkılıyorum arkadaşlar hemen başlayalım. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecburum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz yine sana beni sev diyemem Ne yapsan nafile bomboş bir görsen halimi Keşke yaşansa bir mucize Çok zor anlatsan derdimi Yok yok Düşüyorum dara beni geri verin bana Arada bir geliyorlar üzerime ama Sakladım acının en güzelini sana Dünya bir yana sen bir yana Sonu boş ama yine anı çok Bana geri gelip hadi acı koş Yine sor yine gelip bana sor Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla beni bana sor Leyla Anılara sor Leyla Ama çok zor Leyla Kurtar beni Mevla Leyla, Leyla Sana mecburum ama geri dönem Eyvah, eyvah Ona yine geceleri zehir edem Leyla, Leyla Sana mecburum ama seni bilemem Olmaz, olmaz Zorla yine sana beni sev diyemem Oynuma kaç gel geri bana acıma ruhuma Açtığın yaralara ağlamam asla yok Ama bağışla beni bak zor Sor Leyla Beni bana sor Leyla Anılara sor Leyla Ama çok zor Leyla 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 Sana mecburum ama geri dön Eyvah eyvah Leyla ona geri dönem. Eyvah, eyvah Ona yine geceleri zehir edem Leyla, Leyla Sana mecburum ama seni bilemem Olmaz, olmaz Zorla yine sana beni sev diyemem